Evet. Gelelim güzel anlarımıza. Evet. Neredeymişiz? Arkadaşlar bugün yüklerle yapacağımız
Osuracağız.
tüm yolcularımızın dikkatine, tüm yolcularımızın dikkatine. Bir tane Ayaz diye bir insan kaybolmuştur.
Ben hocam.
Görenler bana bildirmesi rica olunur. Şimdilik kapatıyorum.
Tamam kanka.
Neredesiniz oğlum siz ya?
Arkadaşlar şu Kerem Pro K R benim.
İşte ooo.
Bu arada. Şu be, şu Ayaz'ı öldüren Sünger Bob benim.
Tüm yolcularımızın dikkatine, tüm yolcularımızın dikkatine. Bir tane ka Ayaz'ın katilini bulduk. Kerem Pro Kere adındaki birini bulduk. Şimdi size tabanca, kılıç veriyoruz. Gidin onu bulun, öldürün.
Ha arkadaşlar bu arada e, Kerem Bey kanalına da lan bir sus bir sus ya.
Gördüğünüz.
Arkadaşlar Kerem Pro Kerem Pro K R diyorum ya. TikTok Kerem Pro K R e, ve YouTube'da Kerem Bey diye arayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Kerem Bey'in kanalına abone olun yoksa sizi öldürürüm.
Devam ki. Hı. Aynen oha ya. Arkadaşlar bu bu sizin için neler diyor bakın.
Arkadaşlar bakın, abone olun.
Öldürecek. İnsanlar ölmüş.
Arkadaşlar abone olun ki de ben size zarar vermeyeyim. Korkmayın, o size bir şey yapmaz.
Arkadaşlar Ayaz beş yaşında bu arada.
Kaç yaşındayım ben?
beş.
Beş ha?
Ay Ali Ali Ayaz beş yaşında mı?
Hayır.
Evet.
Vallahi çıldıracaklar.
E kanka videoda söylemedim. Videoda söylemedim.
Sen videoda söylüyorsun ama. Aa, kim benim popoma sıktı?
E kanka gerçekten beş yaşındasın.
Bak.
Arkadaşlar videoda söylemiyor. Gerçekten beş yaşında.
Kardeşim bir tane hayır.
Ben on, ben on yaşındayım.
Öleceksin. İşte öldürdüm seni. Hehe, İntikamımı aldım. Sen bir yaşındasın. Aa!
En azından seni on kat öldürdüm.
Arkadaşlar siz onun dediğine bakmayın, Kerem on yaşında.
Şimdi ne yapacaksın ha? Bu kılıkta beni asla bulamayacaksınız.
Aa, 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 bizim aile de on yaşında. Tek Ayaz beş yaşında be.
Benim bu kılık Beni bu kılıkta bulamayacaksınız. He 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 he.
Arkadaşlar Ayaz gerçekten bebe bu arada.
Böyle ki arkadaşlar siz onun dediğini kusura bakmayın. Hanginiz?
Abi, abi konuşma kanka.
Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Hangi daha iyi konuşuyor ona söyleyin. Eğer eğer arkadaşlar siz kimin tarafındasınız yorumlara yazınız.
Aynen harbi. Kimin tarafı? Kimin tarafındasın?
Ya Kerem Bey'de ya Ayaz Bey'de.
Aynen. Arkadaşlar e, buradan TikTok kanalımda bakabilirsiniz. TikTok kanalımda Kerem Pro K R takip edin.
Evet, benim TikTok kanalım arkadaşlar benim TikTok kanalımı söylüyorum. Ayaz Balcı yedi yüz doksan yedi kanalım.
Ee, evet beş takipçi. Benim de Kerem Pro K R dört bin beş yüz altı yüz falan var. dört bin beş yüz altı falan.
Arkadaşlar oy Allah.
Neyse ki de öyle olacağını hiç bilmiyorduk. Arkadaşlar şimdi size bir tane taktik göstereceğim. Sizce Kerem Bey'i nasıl tuzağa düşürürüm?
Ne?
Kerem Bey'i nasıl tuzağa düşüreceğini şimdi söylüyoruz. Birinci kuralına geçiyoruz. Aa!
Aynen o Allah kanka.
Aa! Alya'yı öldürdüğün için çok teşekkür ederiz. Sünger Bob.
Yo, öldürmedi ki.
Sünger Bob. Sünger Bob niye böyle şey yapıyorsun? Sen benim çocukluğumdaki en büyük hayranım. Hayranınım sana.
Evet.
Çünkü ne oluyor?
Cristiano Ronaldo.
Alo. Ne oluyor? Eyvah, ben ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Karım ve çocuğum var. Acıyın bana. Ama
Arkadaşlar karısı Aile Yüksek.
evet. Bir de iki tane YouTuber arkadaşlarımız, kardeşlerim Arya Yüksel, Kerem Bey ise Kerem Pro Kere.
Evet. Ha, o aile.
İşte yani benim benim de kanalımın ismi Ayaz Bey'dir.
Kerem karakterimi değiştirdim. Bak şu pembeli benim, pembeli.
Benimkisi de bu. Nasıl yani pembeli şey? Al sana, al sana, al sana.
Arkamda kalp gözüküyor.
Öyle. Zombi oldurdu bana. Zombi bıçağı. Dur ben bir, bir tane bıçak alayım ya. Ne bıçağı? Noob bıçağı. Kerem bir tane noob bıçağı aldım. O noob bıçağıyla seni öldüreceğim.
Anlaştık koçum.
Tamamdır, şimdi geliyorum oraya. Neredesin koçum? Aa! Sünger Bob beni niye öldürdün?
Ben öldürmedim.
Neyse ki. Arkadaşlar bakın bu tabelada noob yazıyor. Ben o Kerem'i öldürdükten sonra noob yapacağım. Aa!
Ha.
Kötü.
Arkadaşlar bak.
Öldürdüm seni Ayaz.
Demek o pembeli kişi Arya'ymış.
Arkadaşlar benden taraf olanlar e, chat'e yazabilir mi? Kerem yazabilir mi?
Arkadaşlar
Hadi bak chat'e bekliyorum. Kimden tarafsız hadi bekliyorum.
işte buradasın. Aa!
Şimdi ben ben geliyorum.
<laughs> Ne oluyor ya?
Şöyle diye göstereyim, şöyle diye göstereyim, tamam.
Tamam o zaman. Hadi bakalım. Sonra
İşte bir Sünger Bob var.
Sünger Bob kim? Hain kim? Katil kim?
Ne bileyim ya.
İşte intikamımı aldım Alya'dan.
Ben de senden alacağım intikamımı ama.
Ben de Kerem'i öldürdüm. İşte Kerem öldü. İşte Kerem orada. Hayır!
Bu diyelim. Ben gidiyorum diyelim.
Ben seni noob bıçağla öldüreceğim. Seni uyarmıştım oğlum. Arkadaşlar Kerem ne kadar noob olduğunu görüyorsunuz herhalde.
Oğlum kendisi elli kere ölüyor, bana mı diyor ya?
Arkadaşlar en iyisi benim kafam hiç çalışmıyordu. Ben noobmuşum. Kerem bir şey diyeceğim.
Ayaz daha beni geçememiş.
Bunun bıçağıyla ne yapıyor?
Evet arkadaşlar bu, bu arkadaşlar bu feminist sınavları sıfır bu arada.
Bunu...
Evet.
Hayır benim sınav... Ben trafikten yetmiş altı aldım.
Vay kardeşim. Sınava, trafik sınavı mıyız ya?
Ya ben trafikten...
İntikamımı alırım.
Hala öldürüyor ya.
Öldü.
Hala.
Çık.
Ben de Türkçeden de seksen aldım.
doksan.
doksan almadım.
Yemin ediyorum doksan.
Hayır. Ben matematikten matematikten arkadaşlar maalesef ki bunu söyle.
Benim matematik doksan.
Arkadaşlar bunu söyleyemem çünkü siz bana gülürsünüz.
Aynen.
Hayır. Kerem bunu...
Arkadaşlar işte benim bunun sınavları iğrenç.
Benim sınavlarım güzel.
Kaç abi? Kaç kaç söylesene kaç.
Benim mi?
Senin matematik kaç söylesene.
Söyleyemem çünkü herkes benimle dalga geçer.
Ya abi söyle ya.
Tamam tamam söyleyeceğim. yirmi altı
Ne?
yirmi altı kırk yedi altmış üç elli.
Lan bu nasıl not oğlum? Sen olsa olsa çöpçü olursun.
<laughs>
He. Arkadaşlar bunu, bunu lütfen yoruma sabitleyin. Ee, arkadaşlar herkes senden örnek veriyor.
Ne?
Senden olsa olsa çöpçü olur Ayaz diye.
<laughs> Asıl sen çöpçü olamazsın.
Senden olsa olsa çöpçü olur zaten.
Sen de o zaman bir, bir iş yaramazsın.
En azından, en azından senin gibi kafam var.
Sen kimsin lan bana racon?
Ama onun ailesi yok. En azından senin gibi kafam yok.
Sen kimsin bana racon kesiyorsun?
En azından senin gibi kafam yok, şükret.
O zaman senin gibi bir tane bir beyin yok.
İşte yani işte işte sen işte.
Se Kerem sana bir şey diyeceğim. Senin beynin yok.
Aynen kardeşim. E, matematikten kırk üç, yirmi altı, sonra elli,
Ana!
Kerem benim gibiymiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar hangi yandasınız? Ya.
Kerem, arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Heh.
Eğer siz de matematikten düşük not aldıysanız yorumlara yazınız.
Evet. Hayır. Benim en düşük.
Senin yorumun kapalı ya. Daha çocuk olduğun için.
Benim yorumum açık kanka.
Ve ee, hep söylüyorsun çekti.
Küçüklere, küçüklerin yorumu kapalı oluyor nedense.
O zaman siz küçüksünüz, ben en büyüküm. Çünkü küçük olanları
E kanka.
Yok.
kapatırım.
Benim yorumlarım açık.
Kanka ya. Benim yorumum açık.
İşte Alya noob oldu. Alya noob oldu. Alya noob oldu.
Arkadaşlar bunu dinlemeyin. Bu beş yaşında gerçekten. Yani tıpkı beş yaşında sadece şey kendi, videoda büyük görünmek için kendini on beş yaşında falan yapıyor.
Arkadaşlar. Hayır, ben on iki yaşındayım. Dinlemeyin onu.
Ne diyor kanka sen? Dur. Arkadaşlar benim şahirim var Ali.
Vallahi arkadaşlar beni onu dinlemeyin. Çıldıracağım artık ya. Neyse.
Vallahi abi.
Neyse. Hadi bakalım şimdi sen seni bir öldüreceğiz. Neredesin? Neredesin? İşte oradasın.
Buradayım.
İşte Alya öldü.
Ben.
Aa!
İşte bu yüzden lahmacun.
Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olun ve Kerem'in, Kerem Bey'in ve Al Alya'nın kanalına abone olun.
Umarım beğenmemişsinizdir yani. Çocuk Ali Yüksel'in ve Ayaz Bey kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya sen devamlı söyle.
Ve o zaman da, da Kerem Bey'in de Alya, Alya'nın da kanalına abone olun ve bildirimlerinizi aç.
Abone olmazsanız sizi öldüreceğiz.
Kerem, Kerem.
Size biçeceğiz.
Arkadaşlar siz bunu dinlemeyin, korkmayın, ben yanınızdayım. Çünkü biz bir büyük bir aileyiz.
Aynen aynen arkadaşlar az önce diyor sizi öldüreceğiz, bir şey yapacağız diyor ya.
Arkadaşlar sadece tesadüf olsun diye söyledim. Neyse. Hadi arkadaşlar kapatayım.
O tesadüf diyor.
Kerem Bey'in, Alya Yüksel'in kanalına abone olun.
Arkadaşlar.
Hadi bir görüşürüz.